Şimdi ne yapalım? Ne istersin? Ama faytona binmem. Çok üzülüyorum atlara.
Yok ya ben de bilmem zaten. Sen söyle, patron sensin.
E sen de doğum günü çocuğusun.
Bak ya illa ihaleyi bana yakacaksın ha.
Dur o zaman şöyle sorayım. İlk hediyeni nerede almak istersin?
Ne yaptın sen ya hediye diye?
Bunların hepsi senin. Ama sırayla. Önce bir kahve içsek mi?
Olur içelim.
Hadi içelim.
Restoran kayıtlarını neden saklamak istiyorsunuz?
Ben kaderimi kimsenin eline bırakmam. Bu kuzgunun tasması. Yeri geldiğinde itaat etmesini sağlayacak. Dingo'nun ahırı mı burası?
Bu herif intikam için döndü dedim. Zulasında bunlardan bir sürü var baba. Kuzgun bizim düşmanımız. Bu da ispatı.
Yaşadıklarından sonra bizi takip etmesi çok doğal, çok normal.
Bana düşmanımızı öldürmemem için gerçek bir sebep sun. Yoksa ölmüş annemin üzerine yemin ederim durmayacağım. Ben de öyle düşünmüştüm.
Şeref'i Kuzgun öldürdü. Beni kurtarmak için.
Amma karıştırdın ha. Seç ver beni işte.
Ya dur, öyle olmuyor. Hepsinin bir sırası var. Bekle. Hı. Aç. Aç hadi. Kendime söz vermiştim. Sen dönünce bütün misketlerimi sana vereceğim diye. 9 yaş hediye.
Eyvallah.
Senden öptüklerim de var içinde.
Ya öyle ütmek falan o işleri geçelim de. Ben bilerek veriyordum kızım sana.
Ya red git bırak Allah aşkına. Ya bu çok bayat bir mazeret. Daha iyisini bul konuşuruz sonra.
Sen de savunma bitmez avukat hanım. Ne desek bulacaksın bir şey. Bu böyle sürecek mi ya? Desene akşama kadar buradayız. Pili var mı bunun?
Tabii ki. Aç şuradan.
Hı. Sen bayağı coşmuşsun. Ha bir de Mario.
En sevdiğim. Geçemezsen ver bana geçerim.
Ve jetonun yanmasın diyorsun yani. Merak etme. Ya bizim mahallede bir tane Almancı bir... Neydi adı ya? Bu yazın çocuklarıyla falan gelirdi. Ziya, Ziya, Almancı Ziya.
Hans Ziya'nın sümsük oğlu. Bak onda vardı bundan. Sürekli oynardı da bize vermezdi. Pislik.
Ya yemin ediyorum var ya kaç gece bunun hayaliyle yattım ben. Vay arkadaş.
Şimdi anladın mı neden kuzgunu rahat bırak dediğimi? Hayatımı kurtardı.
Beni neden çağırmadın baba? Beni niye yanına götürmedin?
Ali, anlattığımı anlatacağıma pişman etme beni.
Ya 3 günlük herifin lafına güvenip nasıl onunla ortak hareket edersin baba?
Doğrusu buydu.
İpimizi çekmişsin baba, farkında değil misin? Bora öğrense yedi sülalem. Ne yaptın baba sen, ne yaptın? Kuzgunun maşası olmuşsun.
Evet. Kuzguna karşı elim güçlü. O güne ait bütün görüntüler burada.
Bir gün kuzgun hainliğe yeltenirse ipi bende. Zaten şeref konusunda kaderimiz ortak. Bu arada geride bana ait bir bağ, bir ipucu kalmış olabilir. O yüzden öfkeni bir kenara bırak. Kuzgun üzerine düşeni yaptı. Şerefi vurdu. Ben yaralıyken istese benim de işimi bitirebilirdi. Ama yapmadı. Kuzgunun bir yanlışını görürsem fişini kendi ellerimle çekerim. Ama bir gazete küpürüyle onu harcamam. Bana bir daha bunu tekrarlatma Ali. Kuzgundan uzak duracaksın. Onunla uğraşmayacaksın.
Gırtlağımıza kadar bitmişiz, hala kuzgunla uğraşma. Ya herif seni yem etmiş. Şeref amcayı aradan çıkarmış. Sıra bize gelmiş, farkında değil misin? Ama ben izin vermeyeceğim. Görürsün.
Ali! Ali dedim!
Sıradakine hazır mısın?
Vay karışık kaset.
O dönem tam bir klasikti.
Antin kuntin şarkıcılarla doldurmamışsındır inşallah.
Ay ön yargıdan öleceksin. Öf, dinlersin bir ara.
E sen bayağı o zamanlardan başlamışsın DJ'liğe.
O sadece sana özeldi.
Sen bu kadar düşünüyor muydun ya beni?
Düşünmemek için çok saçmaladım ama olmadı.
Ne demek o?
Boş ver. Sıradaki.
Şu hediye faslını hızlandıralım bak son vapuru kaçıracağız.
Kaçırırsak ne olur?
Kaçırmayalım.
Ne yapayım? Klişe tanrılarının devreye girmesini mi bekleyeyim? Hı? Mesela bir anda bu hava bozsun. Seferler iptal olsun. Ya bırak işte, bize özel bir günümüz olsun, ne var?
Olmasın. Sınır var. İlla çorba yapma.
Ne sınırı ya Allah aşkına? Aramızda bilmediğim bir sınır mı var?
Dila biz denk değiliz. Tamam eskiden denktik de yani artık değiliz.
Meslek denkliği mi alıyoruz? Denk olup olmamak ne demek ya? Ne saçmalıyorsun sen? Heybemi boşaltmadan gitmek yok.
Yokuş yapma Allah aşkına. Vallahi.
Yokuş yapmıyorum. Sadece sana ulaşmaya çalışıyorum. İzin ver. Lütfen. Ya bir akışına bırak ya. Şu saatine bakıp durma.
Patron. Bizim hesabı versene be.
Yoruyorsun. Hem de çok yoruyorsun. Doğum günün kutlu olsun.
Nereye ya?
Ben bugün hiçbir yere gitmiyorum. Sana iyi yolculuklar.
Dila. Dila.
Kim var orada?
Aptal! Ödümü patlattın.
Ne oldu ya? Korkusuz korkak. Korktun mu?
Sen nasıl girdin içeri?
Ders bir. Evde yalnızken kapıyı kilitlemeyi unutma. Bir de şey duydum ya. Bu hediyeleri sahibi yokken açmak uğursuzluk getiriyormuş da.
Bakmadın mı daha?
Bakmadım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Geçmiş olsun Kartal.
Hayırdır, ne istiyorsun?
İş yapalım istiyorum. Bak bizim şirkette havuzlu araçlar var. Bakımıdır, tamiridir falan hep anlaşmalı servislerle yapıyorlar. Ama ben sana paslayacağım.
Niye?
Zor durumda değil misin Kartal? Ha? Bak ekmek teknenden geriye dört duvar kalmış. Ben sana iş paslarım. Kendini ispat edersin. Bir bakalım karşılıklı yani. Sen başını kaldırırsın, ben de sağlam bir adam kazanırım. Mantıklı düşün. Kararını bana bildir. Kartal, sana sadaka vermiyorum oğlum. İş teklif ediyorum. En azından bir düşün.
Ne oluyor burada?
Merhaba Meryem abla.
Ablam falan değilim ben senin. Ne işin var burada?
Araba tamiri için geldim.
Bizim namerde satacak emeğimiz yok. Hadi başka kapıya.
Hadi Ali hadi.
İyi günler.
Ne istiyor bu senden?
Ne isteyecek ya? Aldı ağzına payını gitti işte.
Eyvallah sağ ol. Hepsi için. Yine taktın 3 numaralı bakışı.
Neymiş benim 3 numaralı bakışım?
Meraklı maymun bakışı ne olacak? Merak ediyorum kuzgun. Ne yaşadın kuzgun? Anlat kuzgun falan. Ha?
Hayatta her şeyin bir anlamı varmış. Bak, bu odunun bile. Benim anlamımda sen neymiş? Sen misin? Yoksa bunca zamandır kendimi bu kadar sahipsiz, bu kadar terk edilmiş hissetmezdim. Ya evet, merak ediyorum. Özür dilerim, kızsan da köpürsen de merak ediyorum. Yapacak bir şey yok. Ama biliyorum ki bu maskenin altında 20 yılım var. Sen varsın biliyorum. 20 yıl be kuzgun. Dile kolay koca 20 yıl. Hiç mi dönmek istemedin? Akça olmak yerine buraya dönmeyi gerçekten istemedin mi kuzgun?
İstemedim.
Niye?
Dönmedim çünkü ben ölmüştüm Dila. Yani yaşamak için bir şeye ihtiyacım vardı, biri olmaya. Ben de akçı oldum. Aslında fena şeyler de yaşamadım ha. Benimle ekmeğini bölüşen çok kral arkadaşlarım vardı. Koruyup kollayanım da fazlaydı. Sağ olsunlar. Yolumu bulmam da kolay oldu. Başlarda hamdım. Zamanla piştim.
Şimdi bir son dakika haberiyle karşınızdayız. Şeref Dağıstanlı ve Rıfat Bilgin ortaklığı gündeme bomba gibi düştü.
Sonra da geçmişimi unuttum. Ne oldu ya, bozdun yine tesisatları.
Tamam, çok özür dilerim. Devam et, dinliyorum.
Öyle yani. Akça'nın kaba tıraşı bu şekil.
İnsan olacakları bilse, yani yaptıklarının sonucunu yaşayamaz herhalde.
Sen bana bir şey yapmadın ki. Yani bizim babalarımız ters suya düştü. Olan da bana oldu. Senin vicdan yapmanı gerektirecek bir şey yok yani. Rahat ol. Ne içelim ya, bir şey içelim. Çay var mı, demleyeyim ben? Ha?
İyi ki döndün. Bunca yıl, bunca bekleyiş. Sadece şu an için bile değermiş.
Bak derin sulardayız. Hiç dalmayalım, çıkamayız.
Çıkmayalım. Ben boğulmaktan korkmuyorum.
Olmayacak şeyler istemem.
İstediğim affedilmek değil. Şurada bana ait bir yer varsa eğer, onu istiyorum ben. Ben galiba sana aşık oldum.
Ne zamandır buradalar?
Öğlen geldiler. Eve yeni geçtiler.
Dila, ben sana aşık değilim. Galibası ihtimali yok, çok net yani. Çocuktuk ya biz. Orada olan orada kaldı. Yani yanlış anlama, sen çok güzel bir kadınsın.
Sakın o topa girme.
Ben seninle bir şey yaşarsam ayıp etmiş olurum. Öyle aşk meşk falan derken geçmişe hürmeten yani. Anlıyor musun? Olmaz.
Ben de istiyorum yani aşık olayım. Canımı verecek kadar seveceğim bir ailem olsun mesela. Bir karım olsun. Sen değilsin o. Bugün de değilsin, yarın da olmayacaksın. Hiç olmayacaksın. Yani şurası sana karşı o tarz atmıyor.